Son yıllarda yapılan bilimsel araştırmalar, ağız bakterilerinin yalnızca diş eti hastalıklarına değil, vücudun çeşitli bölgelerinde gelişen kanser türlerine de zemin hazırlayabileceğini göstermektedir. Özellikle Fusobacterium ve Porphyromonas türleri, kan dolaşımına karıştığında kronik iltihap başlatır. Bu da bağışıklık sistemini yıpratır ve hücre yenilenmesini bozar. Bu yüzden ağız sağlığı, yalnızca estetik bir mesele değil, tüm beden sağlığının kapısıdır. Vücuttaki birçok hastalığın temelinde bakterilerin bıraktığı ağır metaller ve bununla ilişkili demir, bakır eksikliği yatar. Bu iki mineral, hücrelerin oksijenlenmesinden bağışıklık sistemine kadar hemen her süreçte kritik rol oynar. Eksiklikleri, dokuların zayıflamasına ve iltihapların artmasına yol açar. Anadolu'da buna halk arasında Eyüp hastalığı denir. Diş eti çekilmesi de bu sürecin erken uyarı işaretidir. Ağızda biriken bakteriler, diş eti dokusunda iltihap başlatır ve bu durum çene kemiğine, yüz kaslarına, hatta kan yoluyla tüm vücuda yayılabilir. Modern diş macunlarındaki sentetik kimyasallar bu hassasiyeti artırabilir. Bu yüzden doğanın sunduğu kadim çözümlere yeniden dönmek gerekir. İşte burada devreye kil girer, Anadolu'nun binlerce yıldır kullandığı doğal bir arındırıcı. Kilin en belirgin özelliği, bakterileri ve ağır metalleri içine çekip hapsederken, içerdiği doğal mineralleri dokulara bırakmasıdır. Kalsiyum, diş minesini güçlendirir ve çürük oluşumunu önler. Fosfor, diş dokusunun kendini onarmasına yardımcı olur. Silisyum, diş etinin elastikiyetini korur. Manganez, iltihabı azaltır ve hücre yenilenmesini destekler. Demir, dokuların oksijenlenmesini artırır, kan akışını düzenler. Kil, negatif yüklü yapısı sayesinde ağızdaki pozitif yüklü bakterileri ve ağır metalleri kendine çeker. Bu zararlı maddeler tükürülerek vücuttan uzaklaştırılır. Böylece ağız içi ekosistem dengelenir, diş etleri arınır ve iltihap riski azalır. Diş eti çekilmesinin bir başka nedeni ise dudak bağı, frenulum, gerginliğidir. Dudak her hareket ettiğinde bu bağ diş etine çekme kuvveti uygular. Zamanla diş eti çekilmesine yol açar. Yüz ve dudak yogası egzersizleri, bu gerginliğini azaltarak kan dolaşımını artırır ve diş etlerinin doğal beslenmesini destekler. Sonuç olarak kil, hem mineralleriyle dokuları onarır, hem de bakterileri ve ağır metalleri uzaklaştırır. Bu bütüncül yaklaşım, bedenin kendi kendini yenileme gücünü harekete geçirir. Tıpkı doğanın insanla uyum içinde çalıştığı o eski zamanlarda olduğu gibi. Kullanım önerisi: akşamları dişlerinizi diş ipiyle temizleyin, ardından ıslatılmış yumuşak kıvamlı kili fırçanıza sürüp diş ve diş etlerinizi nazikçe fırçalayın. Bir miktar kille dil, damak ve yanak içlerini ovun, ardından kil suyuyla çalkalayın ve tükürün. Sonrasında bir şey yiyip içmeden geceyi tamamlayın. Ben özellikle diş tedavisi dönemlerinde, gece yatmadan önce krem kıvamındaki kili doğrudan diş etine uygularım. Durulamadan uyurum. Kil, suyu güçlü biçimde hapseder ve bakterilerin yaşamasına izin vermez. Unutmayın, insanın yaratıldığı öz madde hılt, yani sulu balçıktır. İnsanın da %75'i sudur. Bu yüzden kil, doğanın bize sunduğu en uyumlu, en arındırıcı şifalardan biridir.